Burası Ahval. Doğru haberciliğin ve özgür yorumların odak noktası. Podcast yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba Ahval dinleyicileri, sıcak takipteyiz. Mecliste sabah saatlerinde bin dokuz yüz doksanlı yılları andıran görüntüler yaşandı. Bu hafta hakkındaki Yargıtay kararı nedeniyle vekilliği düşürülen H D P'li Ömer Faruk Gergerlioğlu sabah saatlerinde mecliste zorla gözaltına alındı. Ankara Cumhuriyet Savcılığı bu kapsamda bir açıklama yaptı ve Gergerlioğlu'nun mecliste attığı bir slogan gerekçesiyle gözaltına al-, alındığını savundu. Gergerlioğlu ifadesinin alınmasının ardından serbest bırakıldı ama detayları H D P Milletvekili Hüda Kaya ile konuşacağız. Merhaba Hüda Hanım.
Merhaba, hayırlı yayınlar.
Teşekkür ediyorum. E, dün e, M H P lideri Devlet Bahçeli'nin e, Gergerlioğlu ile ilgili bir açıklaması olmuştu. Daha doğrusu bir çağrısı olmuştu. Gergerlioğlu'nun meclis kapısının önüne konulması yönünde. E, bugün de sabah e, saatlerinde e, Gergerlioğlu zorla gözaltına alındı. E, bu görüntüler daha çok konuşulacak. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz ilk olarak?
Evet, e, öncelikle bugün e, bütün halkımızın e, Nevruz'u kutlu olsun. Nevruz biliyorsunuz sadece e, ne Türk halkının ne Kürt halkının, bir halkın değil bayramı. Doğanın bayramıdır, dünyanın bayramıdır, toprağın, suyun bayramıdır, tüm canların, çiçeğin bayramıdır. E, doğanın e, artık yeniden canlanışı, yeniden doğuşunun bayramıdır. E, ağaçların çiçeğe durma bayramıdır. E, yani hala e, Nevruz üzerinden e, kimdir, neyin nesidir bu tür tartışmalar oluyor. Öyle bir günde e, çok özel e, tespit edilmiş, planlanmış e, ve e, dakikasına varıncaya kadar e, tek başına e, derdest edilmesinin yolu gözlenerek bugün e, sabah namaz vaktinde altı buçuk altı otuz sıralarında Ömer Vekilimize bir operasyon yapıldı. Yani kendisi lavabodayken etrafı çevrildi ve ayakkabısını bile giymeye fırsat verilmeden terliklerle bir, gitmişti lavaboya. Üstüne ceketini bile almasına fırsat verilmeden meclis dışına çıkarılmasıydı aslında amaç ve gözaltı yapıldı. E, çünkü biliyorsunuz dün Devlet Bahçeli'nin e, bu kirli kişinin yatağıyla, yer yatağıyla birlikte meclisin kapısına konması, derdest edilmesi şeklinde verdiği işaret üzerine bunu bir talimat olarak algıladılar. Ve maalesef medyaya da düştüğü gibi Meclis Başkanı, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop da bu olayın kendi bilgisi dahilinde, kendisinin iradesi, talimatı dahilinde gerçekleştiğini ve olması gereken bu olduğunu ifadesi basına da yansıdı. Fakat e, maalesef ki e, Meclis Başkanı e, pozisyonu gereği e, milletvekillerinden sorumludur. Mecliste çalışanlardan, mecliste biz hepimizden sorumludur. Ve onun birinci görevi e, milletvekillerinin güvenliğini sağlamaktır, işini kolaylaştırmaktır. Fakat e, maalesef e, meclis başkanının da aslında nereden talimat aldığının çok açık bir göstergesi oldu bu olay. Ve e, gönderilen e, gözaltı e, belgesinde e, inanılmaz bir durum söz konusuydu. Bir hukuk skandalıydı. Hele ki bunun herhangi bir emniyet biriminde, herhangi bir ilde, ilçede değil de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hukukun, insanlığın, güvenin, adaletin güvencesi olan bir mekanda, halkın iradesini teslim ettiği bir mekanda, mecliste bunun yaşanması gerçekten tarihte yerini alan, hukuk adına, meclis adına büyük bir skandaldı. Çünkü e, biliyorsunuz e, bu gözaltı kararı Ömer Vekil'in hakkında e, verilen hapis cezasının onaylanmasına istinaden gerçekleşen bir operasyon değildi. Bir gözaltı değildi.
Evet. Evet.
Çünkü o kararla ilgili daha henüz talimat gelmedi. E, bu talimatname gelecek. Bununla ilgili nereden baksak en azından bir hafta on gün kadar sürecek olan bir süre var henüz. Ve e, bu neden oldu diye elimize geçen bu talimatnamede tam bir yalan, tam gerçek dışı bir iftira ile karşı karşıya olduğu ve Bahçeli'den alınan emrin yerine getirilerek ne pahasına olursa olsun Ömer Gergerlioğlu'nun meclis dışına çıkarılması talimatı gereğinde uydurulan yalan bir ihbar e, talimat ile e, yazı ile bunun gerçekleştirildiğini gördük. Bir yalanla, bir iftirayla, çünkü orada yazılan yok efendim e, terör örgütü aleyhine, e, lehine pardon e, sloganlar atılmış, örgüt sloganı haykırmış, e, verilen tarih, anlatılan olay olay e, Ömer Vekil'in vekilliğinden dört yıl önce olduğu iddia edilen, vekil bile değil, mecliste bile değil o dönemde Ömer Gergerlioğlu. İnanılmaz skandal, tam bir hukuk skandalı, gerçek dışı ve e, sonuçta Kavaklıdere Polis Merkezi'nde ifadesi alındı. İfadesi hemen alınıp serbest bırakılması gerektiği halde saatlerce süren bekletilme uygulandı. Çünkü sürekli bir telefon trafiği ile bir yerlerden sürekli bilgilerle talimat alarak hareket ettiler. Neydi bu saatlerce Ömer Gergerlioğlu'nun tahliye edilmeyip özgürlüğünün gasp edilmesinin sebebi? Neydi biliyor musunuz? Ee, görüntülerde de olduğu gibi ne kadar kısa da olsa, yani e, orada nöbetçi vekillerimizin çekmesiyle tarihe düşen bir e, utanç vesikası olarak kayda geçti o görüntüler. Yani üstünde başında pijamalarıyla, terliğiyle abdest alırken durun namaz kılayım beş dakika öyle götürün demesine rağmen bırakılmayıp götürülen vekil e, karakoldaki ifadesinde ben abdest alırken namaz kılmak istedim, bırakmadılar. İşte olan süreci anlatıyor. Fakat bunun ifadelerden çıkarılması, çıkarmasını istiyorlar Ömer Gergerlioğlu'ndan. Bunu resmi olarak karakoldaki zabıtlara düşsün istemiyorlar. Bu ısrarla, bu inatla yukarılardan bir yerlerden aldıkları telefon trafiğiyle, talimatlarla bu ifadelerin zorla çıkarılmasını e, istiyorlar ve kendi kafalarına göre bu ifadelerin olmadığı bir talimatı, e, kaydı, e, tutanağı yazarak ancak bırakıyorlar Ömer Gergerlioğlu'nu. Neresinden baksak bir skandal, bir kriz, bir tutarsızlık, haksızlık, Yani insan haklarının gasp edilmesi, özgürlüğün gasp edilmesi, toplumsal kriz yaratılmasından tutun, insanlık dışı her türlü muameleyi kısa saatler içerisinde yaşadık. Ve yirmi dokuz Mayıs hastanesine götürüldü Ömer Gergerlioğlu. Orada yapılan e, muayenelerden sonra bırakıldı, teslim aldık ve kendisinde bizzat kendi üzerinde de gördük. Ömer Gergerlioğlu hani ayakkabısını giymesine, ceketi giymesine bile fırsat bırakılmadan sürüklenirce götürülmesi, yani derdest ifadesini bunun için kullanıyorum. Gerçekten yani bunu e, görüntülerle de e, sabitledik. Kendi bileklerinde, kollarında e, kızarıklıklar, e, izler var, darbedilme izleri var. E, hatta bir röntgen çekildi yine hastanede. E, parmağında bir hissizleşme durumu o, o darp ve sürüklenme sırasında. Yani parmağında ve bileklerinde, kollarında sabahleyin götürülüşünün izlerini hepimiz gördük orada. Dolayısıyla işte bir milletvekilinin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden çıkarılmasının hadisesi bu. Mustafa Şentop bugünün utancını ömrü boyu yaşayacak.
Hı hı.
Kimlerden emir aldığının hesabını hukuksuzca bir gün gerçek hukuk gerçekleştiğinde, özgür hukuk gerçekleştiğinde hepsi bunun hesabını verecekler.
Şimdi asılsız bir iddia var ve ortada ve bu iddia üzerine Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı bir gözaltı kararı veriyor. Sabah saatlerinde de az önce anlattığınız gibi gözaltına alınıyor. Bu görüntülerle ilgili bir kasıt var ortada. Size sormak isterim. Sizce bu görüntülerle ne mesaj verilmek isteniyor?
O görüntülerle aslında tabii ki onlar Ömer Vekil'i e, tek başına iken e, derdest etmeye çalıştılar. Ne de nasıl oldu? Çünkü e, günlerdir H D P grup salonunun her iki tarafında da, koridorun her iki tarafında da günlerdir emniyet görevlileri oralarda giren çıkan, kim hangi odada, hangi görevli nerede, tek tek bunu biliyorlar. Gece kim nerede kalmış her şeyi biliyorlar. Ömer Vekil beraber kaldı, aynı odada kaldı. Filiz Vekil de başka odada, Saruhan Vekil'in e, o, o grup başkan vekili odasındayken Ömer Vekil beraber kaldıkları Hüseyin Vekili rahatsız etmeden çıkıp abdest almak istiyor. Ve tek başına çıkıyor. Ee, ve abdest alırken e, onu tek başına orada etrafı çevrilerek götürülüyor. E, fakat tabii ki diğer görevli nöbetçilerimiz ve vekillerimiz yetişiyorlar. E, fakat e, bu hal gerçekten iktidarın neresinden bakarsak bakalım kendi ayağına sıktığı bir kurşuna döndü. Kendi ayaklarına sıktılar aslında ve toplumda hiç H D P'li olmayan, çok farklı düşüncelerden olan A K P'liler, M H P'liler dahil olmak üzere büyük bir infiale sebep oldular. Yani bakın bir sabah başka bir yayında da örnek vermiştim. Libya'da Ömer Muhtar vardır. Oranın büyük tarihsel halk lideri, lideridir. Ee, İtalyan işgaline karşı mücadele etmiştir, direniş göstermiştir ve e, İtalyanlar kendisini idam sehpasına götürürlerken bile na, sabah namazını kılıp öyle gitmek istemiştir Ömer Muhtar. İtalyan, bakın işgalci, orada işgalci olarak bulunan İtalyan askerleri bile Ömer Muhtar'a sabah namazını kılmalarına izin vermişlerdir. Ondan sonra idama götürmüşlerdir. Ya burası Türkiye Büyük Millet Meclisi. İnanılır gibi değil. Yani bir insanın pijamalarıyla, terlikleriyle bir milletvekilinin meclisten bu şekilde sürüklenircesine götürülmesi e, unutulun, unutulmayacak, zaten unutulmayacak ve gerçekten halkımız üzerinde çok ciddi bir e, bu, e, kırgınlık oluşturdu. Bir infiale yol açtı. Bundan sonra ne oldu? Biz hastaneden Ömer Vekilimizi aldıktan sonra e, Ankara Nevruz'u henüz bitmemişti. Ankara Nevruz'unda orada bir konuştuk, e, ortaklaştık ve Ömer Vekil'le birlikte Ankara'da e, kitleye e, bir selamlama yapması e, sebebiyle, yapması talebiyle e, Nevruz alanına gittik. Orada Ömer Vekilimizi üst araması yapmak istediler polisler. Emniyet amirleriyle e, tartıştık, konuştuk derken e, buna izin vermeyeceğimizi ifade ettik ve e, Hışyar vekilimizle beraber ben e, Nevruz platformuna çıktık. E, Ömer vekilimizi e, dışarıda aracın içindeyken kendisinin mesajını e, platformdan e, ifade ettim ve e, telefon ile e, Ömer Vekil'e bağlanarak mesajını Nevruz'daki halka, kitleye e, telefon aracılığıyla verdi ve selamlamasını yaptı. Maalesef e, gerçekten e, artık iktidar e, attığımız her adımda, her noktada e, artık e, çılgıncasına e, bir tavır ortaya koyuyor ve emniyet güçlerini de bu haksızlıklarda maalesef kullanıyor. E, kendi sonlarının geldiğinin farkında. Fakat bu çılgınlıkla attıkları her adım kendi aleyhlerine oluyor ve kendi sonlarını yaklaştırıyorlar. Ne yaparlarsa yapsınlar, değil sadece Türkiye'de seksen üç milyon, bütün dünya kamuoyu Türkiye'de yaşanan haksızlıklara, uğradığımız haksızlıklara, adaletsizliklere, lince e, ve A K P'nin ortaya koyduğu son derece çirkin ve yozlaşmış politikalarına ve H D P'ye karşı, bizlere karşı yaptığı linç politikalarına şahitler. E, kendilerini bu şekilde bize saldırmakla, bizi linç etmekle, tehdit etmekle kendi geleceklerini kurtaramayacaklarını buradan bir kez daha ifade etmek istiyorum.
Sizce bütün bunlarla iktidarın planı nedir? Nasıl bir hesap içerisindeler?
E, H D P'nin varlığı kendileri için bir beka sorununa dönüştü. H D P var olduğu sürece saray kendini güvende hissetmiyor. İktidar kendi geleceğinin artık sonuna geldiğini, yüzde otuzların altında yeniden yüzde otuzların altına düştüğünü görüyorlar ve bir daha asla tek başlarına iktidar olamayacaklarını biliyorlar. M H P bir seçimde artık barajı bile aşamayacağını biliyor. Şu anda çok farklı planlamalarla H D P'yi kendileri için bir risk olmaktan, bir varlık varlıklarına tehdit olmaktan çıkartarak kendi bekaları için çılgıncasına yeni projeler ortaya koymaya çalışıyorlar.
Yani kapatma dahil, siyasi yasaklar dahil, zindanlar dahil, tutuklamalar dahil, her türlü tehdit ile karşı karşıya olduğumuz bir gerçek. Bütün bunları ortaya sürerek H D P'yi ve milyonlarca insanı pasifize etmeye, e, susturmaya, kendileri için bir risk olmaktan çıkarmaya çalışıyorlar. Ama bütün zalim yönetimler kendileri için tehdit gördükleri muhalefeti, çevreleri yok etmeye çalıştıkça kendileri bitmişlerdir, tükenmişlerdir. Kendileri için de son böyle olacak.
Çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olun.
Ahval podcastlerini tüm mobil telefonlarda Spotify, SoundCloud ve Spreaker üzerinden dinleyebilirsiniz. Apple iPhone kullanıcıları bize iTunes üzerinden de ulaşabilir. Türkiye'nin ve hayatın cıvıl cıvıl sesleri Ahval Podcast dizisinde. Kulağınız bizde olsun.